Merhaba değerli arkadaşlar. İndirim Fırsatı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel bir hafta diliyoruz. on dokuz Haziran iki bin yirmi beş itibariyle A yüz bir marketlere mutfak ürünleri, kamp malzemeleri ve elektrikli ev aletleri geliyor. Hemen ürünlere göz atalım. Lav marka başucu sürahisi bin iki yüz cc yüz kırk dokuz T L. Lav saklama kabı üç yüz seksen cc kırk dokuz T L elli kuruş. Lav desenli su bardağı kırk dokuz T L yine elli kuruş. Lav boyalı su bardağı otuz dokuz T L elli kuruş. Desenli tepsi otuz beş santim yetmiş beş T L. Renkli toprak kase dörtlü altmış dokuz T L elli kuruş. Dolma taşı kırk dokuz T L. Çerezlik otuz dokuz T L elli kuruş. Yuvarlak metal tepsi kırk dokuz T L elli kuruş. Sunumluk metal tepsi ise kırk dokuz T L elli kuruş. Yuvarlak metal kutu kırk dokuz T L elli kuruş. Renkli saklama kabı altılı yüz kırk beş T L. Meyve desenli saklama kabı sekiz yüz milim otuz dokuz T L elli kuruş. Pipetli neon bardak yirmi dokuz T L elli kuruş. Dondurma seti sekiz parça yüz on dokuz T L. Renkli desenli borosilikat kupa yetmiş dört T L elli kuruş. Paşabahçe kapaksız ayaklı servis tabağı otuz iki santimi iki yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe Galata çay bardağı altılı yüz yirmi cc yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe rehin kase dörtlü üç yüz cc yüz kırk dokuz T L. Cam bu bambu kapaklı borosilikat demlik bir litre iki yüz kırk dokuz T L. Cam bu bambu kapaklı borosilikat cam kavanoz yedi yüz milimi seksen dokuz T L elli kuruş. Nehir on iki parça ahşap silikon servis seti beş yüz kırk dokuz T L. Contalı saklama kabı üç litre yetmiş dokuz T L elli kuruş. Tuzluk seti ikili elli dokuz T L elli kuruş. Contalı kilitli saklama kabı otuz dört T L elli kuruş. Piknik seti otuz bir parça yüz yetmiş dokuz T L. Katlanır piknik sepeti yirmi bir litre üç yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin Türk kahve makinesi bin doksan dokuz T L. Kiwi marka çelik elektrikli cezve dört yüz doksan dokuz T L. English Home Multi Blender seti bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi şarj el mikseri dört yüz doksan dokuz T L. Sinbo standlı mikser iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Starcom dijital baskül iki yüz yetmiş dokuz T L. Kiwi marka buharlı ütü altı yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin saç maşası beş yüz doksan dokuz T L. Kiwi ayak masaj aleti dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi kule tipi vantilatör üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sinbo motorlu dikey kablosuz süpürge dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Kiwi katlanır ayaklı vantilatör dokuz yüz doksan dokuz T L. Sek marka yedi kilo bin devir çamaşır makinesi dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L. Sek marka yine on kilo bin iki yüz devir çamaşır makinesi on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Buzdolabı yine Sek marka on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sek marka yine çift kapılı buzdolabı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sek altı çekmeceli derin dondurucu on üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Lila çift kişilik baskılı pike üç yüz yirmi dokuz T L. Lila tek kişilik baskılı pike ise iki yüz yetmiş dokuz T L. Little Plain kız bebek tişört şort takımı yine erkek takımı yüz yirmi dokuz T L. Pierre Cardin silikon yastık yüz doksan dokuz T L. Kadın erkek görünmez çorap on beş T L. Meya Dekor minderli masa sandalye seti iki artı bir iki bin altı yüz doksan dokuz T L. Meya Dekor iki artı bir set dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Meya Dekor dört artı bir set ise beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi bin üç yüz doksan dokuz T L. Lüks katlanabilir plaj sandalyesi ise dört yüz doksan dokuz T L. Piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. Minder elli dokuz T L elli kuruş. Katlanır yuvarlak kamp masası beş yüz altmış dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz T L. Desenli katlanabilir kamp sandalyesi üç yüz yirmi dokuz T L. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. Desenli plaj piknik sandalyesi üç yüz yirmi dokuz T L. Çizgili plaj sandalyesi yine üç yüz yirmi dokuz T L. Fonksiyonel kamp baltası üç yüz yetmiş dokuz T L. Paslanmaz çelik bardak iki yüz on dokuz T L. Katlanabilir kamp taburesi doksan dokuz T L elli kuruş. İki kişilik otomatik kamp çadırı sekiz yüz doksan dokuz T L. Kamp ışığı yüz kırk dokuz T L. Kafa lambası iki yüz elli dokuz T L. Çok amaçlı el aleti beş yüz kırk dokuz T L. Kamp bıçağı altı yüz doksan dokuz T L. Son olarak da çok amaçlı el aleti yedi yüz doksan dokuz T L.